Selamlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere işinize yarayacak bir içerikle karşınızdayım. Liseye yeni geçen arkadaşlarıma küçük tavsiyeler vereceğim. Yapması gerekenler ve yapmaması gerekenler. Ve yine bu kendi deneyimlerimden yola çıkarak, zaten bu tavsiyeler deneyimlerden yola çıkarak verilen tavsiyeler olur genelde. Ben liseye ilk geçtiğimde gerçekten bu videoya çok ihtiyacım vardı ama bir türlü bulamamıştım. O yüzden ben sizlere çekmek istedim. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Melda. Bu sene lisede 3. yılım. 5 yıl okuyorum liseyi. Önceki videomu izlediyseniz belki biliyorsunuzdur ama tekrar söylemek istiyorum şu an. Lisedeki 3. yılım ve liseyi 5 yıl okuyacağım. Çünkü Sosyal Bilimler Lisesi'ndeyim ve lisem 5 yıl hazırlıklı okudum. Neyse, geçelim şimdi tavsiyelere. Bu arada kanalıma abone olmuyorsunuz, izliyorsunuz, like atmıyorsunuz, sadece izleyip geçiyorsunuz. Arkadaşlar, videoyu sadece 30 saniye durdurup kanalıma bir abone olmayı unutmayın. O zaman geçelim. Şimdi öncelikle liseye size tavsiyelerimden biri, ilk arkadaşlıklara asla güvenmeyin. Bakın ben diyordum ki ben çok iyi yaparım arkadaşlığımı, benim arkadaşlarım düzgündür falan filan. Çok fazla hani ben bunu diyordum. Aileme, çevremde beni uyaran herkese söylüyordum. Arkadaşlar öyle olmuyor. Öncelikle söyleyeyim, hani o arkadaşlara güvenilmiyor. Lisenin ilk haftasında siz illa birileriyle yakınlık kuracaksınız. Emin olun. Bu lise 2, 3, 4 çok değişecek. Ve fikirleriniz, onunla olan uyumunuz, her şeyiniz çok değişecek. Bu yüzden o kıza güvenmeyin hemen. Ya da şöyle diyeyim size, lisenin ilk haftasında veya böyle birinci, ikinci ayında grubunuz olacak. Diyeceksiniz bu asla grup dağılmayacak, bu grubu asla dağılmaz. Arkadaşlar o grup dağılıyor. Bizim hazırlık senesinde hiç dağılmaz dediğimiz, tam biz biziz falan dediğimiz grup dağıldı. Hani o grup dağıldıysa ben başka bir şey beklemiyorum yani. Her grup dağılır, öyle diyeyim ben size. O grup dağılıyor arkadaşlar. O yüzden hani siz o gruba o kadar da öncelik vermeyin. O grup dağılacak çünkü. Şöyle diyeyim size, lisede çünkü en başta birbirinizi tanımıyorsunuz. Ya ilk sene en azından birbirinizi asla tanımayacaksınız tamamen. Bu birbirinize alıştıkça olacak bir şey. İkinci yılında tanımaya başlayacaksınız artık insanları. Ben de öyle oldu en azından. Yani ben çok fazla arkadaşlık bitirdim bu sebepten dolayı. Çünkü insanları zamanla tanıyacaksınız. Yani bir anda ilk aydan, ikinci aydan falan sakın gidip de sırlarınızı paylaşmayın yani yakın gördüğünüz kişiyle. Çünkü arkadaşlar şöyle diyeyim size. Siz o kızla arkadaşlık kurdunuz ya da erkekle arkadaşlık kurdunuz. Bu kızlar ve erkekler için de bir bu arada. Yani illa kızların ben anlatıyorum diye kızların üstüne veya erkeklerin üstüne alınması gerekmiyor. İki taraf için de söyleyebilirim bunları yani. Genel lise tavsiyeleri çünkü bunlar. Tek kızlar için değil yani. Bu yorumlarda görmüştüm bir tane. O yüzden söylemek istedim. Bu tek kızlar için söylemiyorum. Bu erkekler için de geçerli olan bir şey. En baştaki arkadaşlıklara güvenmeyin. Zamanla belki gerçekten arkadaşınız olduğunu öğrenirsiniz. O zaman güvenirsiniz, anlatırsınız her şeyinizi. Ama ilk haftadan gidip de Tüm varınızı yoğunuzu anlatmayın yani o kişiye. Çünkü o zaman sizi kullanacak, bilginiz olsun. Bu yüzden varınızı yoğunuzu anlatmayın o kişiye. Daha sonra hocaların gözüne girmeye çalışın arkadaşlar. Bu sizin lise hayatınız boyunca çok işinize yarayacak bir şey. Şöyle diyeyim arkadaşlar, birazcık kendimden örnek vereceğim. Çünkü bu şekilde daha net anlaşıldığını düşünüyorum ben. Ben lisemin ilk senesindeki grubum gerçekten hocaların çok gözüne batan bir gruptu. Hani tüm hareketlerimiz hocaların gözüne batıyordu. Ne yaparsak yapalım hocalar hani bizi disipline gönderme peşindeydi. Öyle diyeyim ben size. Bu yüzden ilk seneki o arkadaşlıklar çok önemli bir şey. Yani hocaların gözüne girmeniz çok önemli bir şey. Derslerde olsun, arkadaşlık çevrenizde yaptığınız arkadaşlıklar olsun, öğretmenlerinizin, hocalarınızın gözlerine girmeniz gerekiyor. Çünkü lise hayatınız boyunca lazım olacak. Çünkü şöyle diyeyim arkadaşlar, not verme konusunda bazı hocalar gerçekten çok gıcık lisede. Ortaokulda ben düşünmüyordum. Ortaokul hocalarım beni her zaman uyarıyor, diyorlardı ki hani lise hocalarınız bizim kadar nazik olmayacak. Haklılar arkadaşlar. Lise asla ortaokul gibi değil. En azından naziklik ve insanlara güven açısından. Mesela ben ortaokulda güvendiğim çok arkadaşım vardı. Liseye geçtim ve güvendiğim arkadaş sayım gerçekten çok bir azalma oldu. Hani çok azalma oldu yani. O yüzden insanlara hemen güvenmeyin. Öğretmenlerinizin gözüne girin, ders çalışın, derslerinizi sıkı tutun, asla salmayın. Çünkü arkadaşlar OBP çok önemli. Gerçekten hani OBP'nin bu kadar önemli olduğunu ben bilmiyordum ama OBP gerçekten çok önemli. Asla OBP'yi bırakmayın. Ne yaparsanız yapın o OBP'yi düzeltin. Yani asla salmayın derslerinizi, öyle diyeyim ben size. Çünkü 9 gerçekten ders müfredatı olarak zor bir dönem. Ve ortaokuldan liseye geçiyorsunuz. Ben de deprem senesinden geldim. Deprem senesinde olan LGS'ye girdim ve ikinci dönem konuları işlenmedi bizde. Ben 9'da o yüzden bir de fazlasıyla zorluk çektim. Bir de bana hazırlık geldi falan, dersler iyice kaynadı. O yüzden siz bu hatayı asla yapmayın, derslerinizi salmayın. Ve arkadaşlarınız için aynı şekilde derslerinizi salmayın. Ben bunu hazırlık senesinde yaptım ve pişman oldum arkadaşlar. Asla yapmayın bunu. Derslerinizi arkadaşlarınızın önüne koymayın. Yani çünkü o arkadaşlıklar bozulacak. Bozulacak. Başka bir şey yok yani. Bozulacak onlar. Daha sonra derslerinizi salmayın. Olursa olsun derslerinize çalışın. Yok ben daha 9. sınıfım. Yan gelip yatayım. Arkadaşlar ben size zaten hani YKS'ye çalışır gibi 9. sınıfa çalışın demiyorum. Zaten yapmayın böyle bir şey. Böyle bir şey yaparsanız siz 11-12'ye geçtiğiniz zaman sıkılacaksınız. Diyeceksiniz artık yeter, ders çalışmak istemiyorum diyeceksiniz. Ve sıkılacaksınız. Ve bu sizin negatif yönde etkileyecek ve kendinize yaptığınız en büyük kötülük olacak aslında. Bu yüzden hani 9. sınıfı çok kasmayın ama çok da bırakmayın. Çünkü OBP gerçekten çok önemli bir şey. Ne yaparsanız yapın o OBP'yi düzeltmeniz gerekecek. Ve OBP denilen şey hani 4 senenin ortalamasından dolayı olduğu için YKS'de size 10-15 bin kişinin, hatta daha fazla kişinin bile önüne atabilir OBP'niz yüksek olursa ve aynı şekilde düşük alırsa o kadar kişinin de arkasına atabilir. Ne kadar YKS'yi iyi yaparsanız yapın. Bu yüzden OBP'yi güzel tutmanız gerekiyor. Derslerinizi salmayın. Ama dediğim gibi de çok fazla böyle Manyak gibi de ders çalışmayın. Çünkü sıkılacaksınız. Yani günlük hani bir 2 saat maksimum ya da 2,5 saat falan hani ödevlerinizi yaptınız, bir tekrarlarınızı yaptınız o günün ne anlattıysa hocanız. Bunun dışında hani bir paragraf çözebilirsiniz ya da geometriye başlayabilirsiniz. Geometri konuları zaten sonradan gelecek. Şu anki 9 müfredatı değişecek mi değişmeyecek mi onu bilmiyorum. Ama geometri gelecek işte. Onlardan falan hani ona geçtiğinizde çözmeye başlarsınız artık. Ama hani kasmayın. Ben gerçekten liseye ilk geldiğimde şöyle oldum arkadaşlar. Şimdi size onu anlatacağım ve siz yapmayın bence bunu. Hani babamla gitmiştim ben ilk okuluma ve o okula gitmek istemiyordum. Tanıdığım hiç kimse yoktu ama varmış yani, ben sonradan <laughs> gördüm. Neyse, tanıdığım hiç kimse yoktu okulda. Sonra hani babama artık yalvaracağım, baba gitme beni bırakma diye ve lisesin hani. Çok korkutucuydu o an. Neyse işte, ben sınıfa daha girmedik, tören yapılacak. Ben heyecandan elim ayağım titriyor artık. Ne yapacağım bilmiyorum çünkü. Küçük bir çanta getirdim yanıma ve ne yapacağımı bilmiyorum. Etrafa bakıyorum ve oradaki herkes etrafına bakıyor. Acaba tanıdık mı değil mi? Bir baktım herkes birbirini tanıyor, sarılıyor falan. Dedim ben mi hiç kimseyi tanımıyorum acaba? Sonra arkadan birkaç arkadaşım geldi ve ilk onlarla falan takıldım. Sonra sınıftakilere kaynaştım falan. Ya zamanla kaynaşıyorsunuz. O ilk gün ama gerçekten biraz kötü oluyor. Öyle söyleyeyim yani. Çok heyecanlıydım ben. Dedim hani ben kimseyle arkadaşlık kuramayacağım. Çünkü arkadaşlar şöyle diyeyim. Ben hemen açılabilen bir insan değilim. Hani zamanla insanlara alışabiliyorum. O yüzden hani bu bana bayağı zorlaştırdı yani durumumu. Çünkü insanlara çok zor alışan biriyim. Bir yıl geçmeden asla insanlarla samimilik kuramıyordum. Ama zamanla zaten hani lise sizin samimiliğinizi ve insanlara karşı sosyalliğinizi arttıran bir şey. Mesela ben bu sene ilk defa işe girdim. Hani sosyalleşmek için. İlk defa işe girdim ve anında sosyalleştim. Öyle söyleyeyim. Hani asla alışamayacağım dediğim insanlara anında alıştım. Bu yüzden hani sosyalleşmek için bu tarz şeyler de yapabilirsiniz. Ay ben nereye geldim şu an bir anda? Okuldan çok kaçtım. Neyse. Öyle diyeyim yani. Çok heyecanlıydım ben lisenin ilk günü. Ama sonrasında alışıyorsunuz artık. Diyorsunuz ki okul bitsin. Ben o kafadayım yani. Artık bitsin lise. Ben şahsen liseyi 5 yıl okuduğum için çok pişmanım. Yani şöyle diyeyim, hazırlık senem güzel geçti. Ya sürekli bir aktivite peşindeydik. Yani sürekli bir aktivite yapıyorduk. Erasmus'lar falan filan. Ben hiç gidemedim çünkü o Erasmus'lara İngilizceniz çok iyi olması gerekiyor. Artı İngilizceden daha çok hocaların gözüne girmeniz gerekiyor. Okul içi olan Erasmus'larda en azından. Çünkü arkadaşlar bize hiç kimse Erasmus'a gitmek ister misin diye sormadı. Ya da Erasmus'un olacağını söylemediler. Sadece hocalar birkaç kişi seçti ve Erasmus'a onları götürdüler. Hani bize gelip de hiç kimse Erasmus var demedi. Bu yüzden siz o Erasmus programları eğer okulunuzda varsa araştırmanızı tavsiye ederim. Çünkü sizin İngilizceniz açısından gerçekten çok güzel bir şey. Kesinlikle öneriyorum. Tavsiyelerimden biri Erasmus'lara katılın lisede.
Daha sonra sizin için tavsiyelerimden biri de aslında arkadaşlar, eğer şöyle bir konuya değineceğim. Kopya meselesi. Lisede kopya çektiğiniz, hani illa çekeceksiniz muhtemelen. Çünkü en çekmem diyen insanlar bile kopya çektiğini gördüm ben. Lisede kopyaya asla yakalanmayın. Çünkü lisede kopyaya yakalanırsanız disiplin, hani okulunuza göre değişir tabii ki ama okulunuz gerçekten disiplinli bir okulsa hani gerçekten hani bir kopyadan tüm eğitim hayatınız yanabilir. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bu yüzden o kopyaya dikkat edin, çekmeyin. Kopya çekmeyin. Öyle diyeyim ben size. Sınavınıza çalışın oturup. Gerekirse uyumayın o gece. Sınavınıza çalışın. Yine de kopya çekmeyin. Çünkü lise kopya çok affeden bir şey değil. Ben ortaokulda hiç çeken arkadaşıma rastlamadım ama lisede çok çeken arkadaşım var. Yani hem insanların haklarına giriyorlar hem de şöyle diyeyim size. Lisede mesela şu an ben çalışarak OBP'mi yükselttim ama ben kopya çekerek OBP'sini benden daha yüksek yapan arkadaşlarım var. Gerçekten sonrasında çok kötü oluyor insan. O yüzden bence kopya çekmeyin. Böyle bir kamu spotu açayım dedim. Neyse, daha sonra değinebileceğim başka konu bulamadım şu an lise tavsiyeleri için. Aklıma gelirse açıklamaya da yazmaya çalışırım arkadaşlar. Bu şekildeydi. Umarım lise tavsiyelerim işinize yarar. Videom bu şekildeydi. Ve lisede stres yapmayın. Umarım eğitim hayatınız güzel geçer, güzel lise yıllarınız olur. Umarım başarılı bir yıl olur sizin için. O zaman hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.